İş Bankası mobil uygulama üzerinden elektrik faturası nasıl ödenir? Telefonunuzdan İşcep İş Bankası'nın mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra sol üstteki menüyü açarak Ödemeler menüsüne ve ardından Fatura seçeneğine tıklayın. Ekranda çıkan seçenekler arasında Anında Fatura Ödeme seçeneğine tıklayın. Daha sonra Kurum tipi bölümünden Elektrik seçeneğini seçin. Kurum adı bölümünden hizmet aldığınız elektrik dağıtım kurumunu seçin. Yani bulunduğunuz bölgedeki elektrik idare kurumu. Kurumunuzun belirlediği hizmet, abone, hesap numarasını ilgili bölümlere giriş yapın. Daha sonra fatura tutarını ve ödeme yapmak istediğiniz hesap bilgilerini kontrol ederek onayla tuşuna tıkladığınızda elektrik faturası ödeme işleminiz gerçekleşmiş olacaktır. Evet, işlem bu kadar basitti. İş Bankası üzerinden, İşcep mobil uygulaması üzerinden elektrik faturası ödeme işlemi nasıl yapılır? Bu videoda buna baktık. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.